Adı Gümüş Kılıç. 2023 yılının 128. tayı. Doğum tarihi 3 Mayıs 2023. Babası Berksoy, annesi Belis Hanım. Bu tayımızın cilago yüksekliği 157 cm, göğüs çevresi 179 cm, incik çevresi ise 19,5 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında kır erkek tay olup Hetbe, Soydere, Sertberk, Zeybek Yavuz, Kırdeniz, Ahmet Ali, Arpatepe, İlter Soylu, Adamım ve Bayram Abi isimli taylarla babadan kardeştir.